Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha iyi sev. Ev yolun yokuştu kavisli ve çocuktun tabii ki basitti dert. Kimi ise büyür ve nasip bu der. Bu dünya senin, çek herkese rest çekil her şeye gidersen teklemeden. Düşlerin yapmışken herkese ye yine kapşonu çek ve sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes.